Her ülkeden bir oyuncuyla kadro kurmanı istiyorum. Hazırsan sendeyim.
Hazırım. Bence iyi iş yapacağız.
Norveç,
Haaland alalım, garanti yürüyelim abi.
Uruguay,
Uruguay. Ben devşirme yapacağım. Sağ bek Valverde olsun.
İtalya,
Orta sahaya bir Barella çekerim.
Hollanda,
Hollanda dedim mi Van Dijk'tir abi. Portakal'dan önce gelir akla.
Arjantin,
E Messi on numaraya yerleştirdik herhalde.
İspanya,
Eğitsin biraz. Onun adam olmaya ihtiyacı var. Sağ açıkta Yamal.
Ukrayna,
Abi Ukrayna'da topçu yok ya. Kaleye Turbin'i alalım. İdare ederiz gibi geliyor.
Fransa,
Saliba stoper eksiği dolsun orada.
Brezilya,
Vinicius abi. Solda Vinicius.
Türkiye,
Galiba sol bek kaldı. Orta sahaya Hakan yerine ben Ferdi Kadıoğlu sol bek alıyorum.
Portekiz.
Portekiz orta sahaya Vitinha gelir. Kadromuzu oluşturduk. Sizler bizim yerimize seçmediğiniz hangi oyuncuyu buraya eklerdiniz? Mutlaka aşağıda yorumlarda belirtmeyi unutmayın.